Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Venüs burcunuzda ilerliyor. Evet, bu hafta Venüs'ün maddi manevi destekleri, yardımları sizinle olabilir tabii ki. Venüs iyicil bir gezegen, şans gezegeni ve Venüs terazi de çok güçlü. O yüzden mutlaka size bir koruma etkisi getirecek hafta genelinde. Merkür ve Mars Başak Burcu'nda. Güneş de bu hafta Başak Burcu'na geçiyor. on ikinci evinizi özellikle e, aydınlatmaya başlayacak. Burası daha çok e, aslında biraz daha hayatınızda iyileşmelerle alakalı. Nasıl iyileşmelerle alakalı? E, ruhsal, bedensel, zihinsel her yönde e, biraz içe dönüşler, arayışlar, farkındalıklarla ilgili, aydınlanmalarla ilgili. Hayatınızdaki bir şeyleri biraz inzivaya çekilip gözleyebilirsiniz. Ee, ve biraz sadeleşmeler, hayatınızda e, hesaplar, düzenlemeler söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili konularınız olabilir. Kişisel bakımlarınız, check-up'larınız, ihmal ettiğiniz bir tedavi veya Venüs burcunuzda mesela belki bir diş tedavisini yaptırabilirsiniz ya da bir estetik uygulaması, bakımı yaptırabilirsiniz. Yani bunlar için zaman ayırabilirsiniz ve birkaç hafta, önümüzdeki birkaç hafta bu konularda daha fazla gündeminizde olabilir. Pazartesi ve Salı Ay Balık burcunda olacak. İşte bu konular özellikle sağlık, bakım, günlük hayatınızın detayları öne çıkıyor. Merkür-Neptün karşıtlığı biraz ilişki dinamiklerinde dikkatli olmakta fayda var. Hani birlikte çalıştığınız kişilerle özellikle ilişkilerde sanki birbirinizi anlamakta biraz zorlanabilirsiniz. Bunun yanı sıra biraz alerjik sorunlar, biraz bağışıklık sisteminde zayıflamalar olabilir. Hani bir ilaç hassasiyeti olabilir örneğin. Ee, ya da bazı besinler biraz zorlayabilir, sizi dokunabilir. Kronik sorunlarınız varsa kendinize özellikle hafta başı daha özen gösterin, dikkat edin. Evcil hayvanlarınıza, onların genel sağlıklarına, kontrollerine de özen göstermekte fayda var. Çarşambadan itibaren Ay Koç burcuna geçecek. Çarşamba ve Perşembe özellikle ilişkileriniz öne çıkıyor. Eşiniz ve partnerinizle ilgili konuları önemseyebilirsiniz. İşbirlikleri, ortaklıklar da daha fazla gündemde olabilir. Çarşamba akşamı birazcık bazı memnuniyetsizlikler olabilir bu ilişkilerde. Evet, Venüs burcunuzda özellikle aşk, sevgi, ilgi bekliyorsunuz. Sanki hani eşiniz, partneriniz bu beklentilerinizi biraz karşılamakta zorlanabilir. Siz, sizde de bazı memnuniyetsizlikler oluşabilir. Daha dengeli olmaya çalışalım, daha anlayışlı olmaya çalışalım. Cuma'dan itibaren Ay Boğa burcuna geçiyor. Hafta sonu da Ay Boğa burcunda olacak. Aslında parasal konularda keyifli bu hafta sonu. Ee, yani harcamalar anlamında da tabii ki biraz hızlanmalar olabilir ama daha çok sanki hani beklediğiniz bazı paralar elinize geçebilir. Ee, kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Mesela birinden e, bir alacağınız var, onu alabilirsiniz. Sürpriz kazançlar olabilir. Güzel alışverişler yapabilirsiniz. Eşinizin size e, hediyeleri, güzel jestleri olabilir. Daha keyif aldığınız, kendinizi maddi manevi güvende hissettiğiniz biraz kişisel zevklere, eğlenceye, keyif, konfora e, zaman ayırdığınız bir hafta sonu olabilir sevgili teraziler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.